Günaydın.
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 Günaydın. Günaydın.
Günaydın. Herkese günaydın.
Günaydın.
<laughs> Kanalıma hoş geldiniz.
<laughs>
Biz uyandık, evde kahvaltılık bir şey olmadığı için şimdi merkeze kahvaltı etmeye iniyoruz. Size de oradan bir şeyler çekeriz, kahve içeriz, geziniriz. Belki Selin birkaç mağaza gezmek ister.
Evet, olabilir.
Evet.
Gezelim.
<laughs> Şimdi böyle çıkalım. Çıkalım ve bir şeyler yiyelim, kahvaltı edelim. Ondan sonra gezinelim. Uhu, hava yine kapalı. <laughs> Hava bizi şaşırtmıyor. Hava yine kapalı, yine güneş yok, yine yağmur geliyor. Yüzümüz gözümüz biraz şişmiş arkadaşlar. Selin, Köln'ü nasıl buldun bize anlat.
Köln merkezi güzel buldum. Bayağı canlı. İşte tatlı bir yer. O köprü falan çok güzeldi.
Evet.
Böyle sevgililer herhalde şey yazmışlar. Ne anahtarlık, aynen isimlerini falan yazmışlar.
Anahtarlıklar asmışlar.
Güzeldi.
Onların hepsini bir önceki videoda çektim.
Evet. O bayağı tatlıydı.
Onların hepsini izleyebilirsiniz.
Sonra çiroz yedik. O da çok güzeldi.
Churros çok güzeldi. Bence Köln'e yolu düşen herkesin o churroscuya uğrayıp bir tane churros denemesi gerekiyor.
Evet.
Ne düşünüyorsun Şeyma?
Evet, bence de çok iyiydi.
<laughs> Evet, bence de çok iyiydi. <laughs> Yağmur başladı ve benim şapkam yok. Su gibi olacağız büyük ihtimal.
Öyle gözüküyor.
Öyle gözüküyor. Gidelim, acıktık. Oldu be. Yetiştik. Al bakalım.
Ben bir de burada araba inceleme hastalığına tutuldum ya. Burada Türkiye'de olmayan çok araba var ya.
Araba inceleme mi? Evet, burada çok farklı modeller var.
İlgimi çekiyor.
Düsseldorf'a gideceğiz bir gün. Orada daha farklı arabalar var.
Şu Lidl da çok iyi.
Ne iyi?
Lidl.
Hava iki saniye önce yağmur yağıyordu ve şimdi yaz gibi oldu resmen. Havayı göstereyim size. Biraz esiyor ama resmen açtı iki saniyede, bütün yağmur bulutları gitti. Bayağı iyi oldu. Almanya'ya gelince bunlara alışıyorsunuz. Bazen of hava çok kötü, yağmur yağıyor, dışarı çıkamayacağım diyorsun ama arabaya binene kadar hava böyle oluyor <laughs> Almanya'da. Evet, Selin bize Almanya'da gördüğü, en çok gördüğü beş model arabayı sayacakmış.
Evet. Ee, Mercedes.
En çok Mercedes mi gördün?
Bir de evet bir de Mercedes var bence ya.
Evet. Başka?
Ee, Volkswagen, Opel, ee, Mazda bence Mazda da var bayağı.
Evet. Opel de çok gördük.
Bilemedim ilk beşe girer mi ama Şeyma da dedi Mazda Mazda da çok var.
Mazda ben de görüyorum bayağı. Audi de çok.
Hyundai de çok görüyorum. Ama e, dün şeyi de fark ettim. Tesla falan çok var. Tesla taksiler de var. Dün Köln merkezde Tesla taksi vardı.
Evet. Köln'ün merkezinde Tesla taksiler var.
Bayağı ilginç.
Burada Şeyma bir şey gösterdi. İnsanlar yere sigaralarını atmasınlar diye. Hangi app'i daha çok kullanıyorsunuz? Facebook mu, Instagram mı şey yapmışlar. Herkes izmaritlerini böyle atıyor. Bayağı farklı olmuş. İşte gerçek Almanya. Karşıya geçiyoruz diye durup yol veriyorlar.
Evet, benim en sevdiğim Almanya'daki özellik.
Selin'in en sevdiği olay.
Çok iyi ya.
<laughs> Gerçekten ilk gelince Türkiye'den buna dikkat ediyor insan.
Ne kadar ne kadar ilerideyiz mesela yaya geçidine. Yani gerisindeyiz ama yine de araba duruyor ve iki saat bekliyor seni.
Evet, sabırlı bir şekilde bekliyor.
Ve ilk geldiğimde şey ben hızlı hızlı <laughs> geçmeye çalışıyorum.
Şimdi fırına geldik. Böyle sandviç söyledik kendimize. Artı böyle çikolatalı ekmek, şokobrötchen söyledik. Şimdi bunları yiyip kahve içmeye gideceğiz. Evet, bizi geçen kovdukları yere beş dakikalık bir gezinti turu yapalım dedik. Şimdi buraya gireceğiz. Çok güzel süslemişler içerisine. O anahtarlığa bakın. Tavşan mı o?
Hı.
<laughs> Biraz büyükmüş ama. Tatlı ama. Tatlıymış. Peki fiyatlar hakkında ne düşünüyorsun?
Yani birim bazlı bakınca çok uygun, bayağı uygun.
İyi, güzel. Ama euroya çarpınca kötü.
Ama ben hep yirmi ile çarptığım için her şey pahalı.
<laughs> Sana kötü geliyor. Tuvalet kağıtlarına bakın. <laughs> otuz yaş doğum günü tuvalet kağıdı. Böyle yaş şeyleri yapmışlar. Evet, Selin boyu kadar şeker buldu. <laughs> Güzel duruyor.
Ne kadarmış bu? Bakalım.
Arkasında yazıyor.
Evet.
Altında bak şurada.
üç doksan beş, dört euro, dört çarpı yirmi, seksen T L.
dört euro. seksen T L. Şu çikolatalar da çok güzel duruyor. İki dakika önce güneşliydi. Şimdi yine hava kapandı ve yağmur yağmaya başladı. Neyse ki alıştık bu havaya ama sinir bozucu oluyor. Benim de şapkam yok, biraz ıslanıyoruz.
Şimdi Tchibo'ya geldik. Sıra bekliyoruz. Burada oturup biraz kahve içeceğiz. Ondan sonra gezmeye devam ederiz.
Einmal Flat White. Nochmal Flat White.